Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Bugün size 7. sınıf konusu olan çember konusuna giriş yapacağız. Çember konusunda neyi anlatacağım diye sorarsanız merkez açının ölçüsüyle ilgili kısa bir giriş yapacağım. Sonra çevreyle ilgili devam edeceğim. Niye kısa kısa yapıyorsun İsmail Hocam diye sorsanız, çünkü daha iyi öğrenmek için kısa öz videolarla size faydalı olmaya çalışıyorum. Onun için videoları çok uzun tutmamak için elimden geldiği kadar gayret gösteriyorum. İlk önce çember nedir? Unutmuş olabilirsiniz. 6. sınıf bir bilgisini tazeleyip sonra tabii yine formülü direkt vermeden mantık yürüterek bulmaya çalışacağım. Niye dersiniz? Çünkü ben matematik dersine mantık dersi olarak baktığım için ya da akıl yürütme dersi olarak baktığım için o şekilde daha verimli olduğunu düşünüyorum. Ezber herkes biliyor zaten. Artık farklı bakış açıları da lazım. Niye dersiniz? LGS'de farklı düşünebilmek için farklı bakış açılarına sahip olmanız lazım. Onun için de 5'ten itibaren yeni soru çözmek zorundasınız. Şimdi çember neymiş, nedir, yarıçap, merkezin neler olduğunu sakince bir başlayalım. Çember bir noktaya belli uzaklıktaki noktaların kümesine çemberdir. Bakın burada bir nokta dediği aslında bizim O noktası, tamam mı? Bakın O noktaya, yani O noktasına belli bir uzaklıktaki noktaların kümesine çember denir. Tamam mı? Belli bir uzaklıkta aslında şurada yazan belli bir uzaklıkta demek yarıçap demek. Belli bir uzaklıkta yarıçap. Yani şurada bir nokta alsanız, bakın şurada bir nokta alsanız, şurada bir nokta alsanız o merkeze olan uzaklıklar hep eşit olur zaten. Ne? Ya biz şunu biliyoruz ki 6. sınıfta yarıçapın uzunlukları birbirine eşitti. Mesela buradan bir yarıçap daha çizersem ne olur? Şurasına K diyelim. Gördünüz mü? Bakın OK'nın uzunluğuyla OK'nın uzunluğuyla OM'nin uzunluğu eşitti zaten. Bu ne demekti? Yarıçap demek. Buradaki belli bir nokta ne? Belli bir uzaklık neymiş? Yarıçap. O zaman yarıçapı ne bizim? OM. Güzel. Unutmayalım, şurada hatırlatalım. Yarıçap, bir çemberde yarıçapın uzunlukları hepsi birbirine eşitti. Başka yarıçaplar çizebilir misiniz? Tabii ki de çizebiliriz. Bir tane daha yarıçap çizelim. Onun için ilk önce rengini değiştirmek istiyorum. Farklı gözüksün çünkü güzel gözüksün. Algıları farklı olan öğrenciler olabilir. Şuraya da T diyelim. Bak OT de bir yarıçap. O zaman OT'nin uzunluğu da birbirine uzun eşittir. Merkez demek, tamam mı? Aldığınız, yani çemberin aldığınız ilk noktaya merkez denir, tamam mı? Burada ilk önce yani kabul ettiğimiz nokta ne? O. O zaman O noktasına belli bir uzaklık noktaların kümesine çember diyoruz ya. O zaman merkezimiz neymiş? Merkezimiz O noktası. O noktası merkez.
Güzel. Çap neydi? Çap da şöyleydi. Nasıldı? Bakın. Merkezden geçen en kısa doğru parçasını merkezden geçen, şöyle düşünün bak. Merkezden geçen en uzun doğru parçasına çap deniyor. Ya da merkezden geçen doğru parçası diye düşünün, tamam mı? Merkezden geçen doğru parçasına çap denir. Burada çaplar var mı? Var tabii. Bakın merkezden geçen şurayı kabul edelim. Şurası da ne olsun? X olsun. Birleştirirsem bakın. Kötü, tam şurada düzgün çizdiğim gibi kabul edelim. Merkezden geçtiğine göre o zaman XM çap olur. Güzel. XM çap. Ben şunu biliyorum ki çapın uzunluğu neydi? İki tane yarıçapın uzunluğu eşit. Bak şurada bir tane yarıçap var. Burada iki tane yarıçap var. Ben o zaman XM uzunluğunu şöyle yazabilir miyim? 2 OM yazabilirsiniz. Tamam mı? Bunları niye anlatıyorsunuz diye sorarsanız bunlar hep lazım olacak. Kısaca bir hatırlatma. Derse giriş videosu. Zaten derslerimde de bunları yapıyorum. Lazım olan konuları size kısaca bir gösteriyorum. Şimdi ölçüsü 180 derece olan açıya doğru açı denir. Bakın ben bunu çok kullandığımızı söylemiştim. 180 derece ise doğru açı, tamam mı? Niye bu doğru açı? Burada da lazım doğru açı. Bakın şurada şuraya farklı bir çember çizersek şurada bir doğru açı olduğunu görürsünüz. Çemberi kötü çizdim. Şurası merkez olsun. Dikkat edin. Şurası A noktası, şurası B noktası, şurası O olursa bakın şurada bir tane doğru açı oluştu. Gördünüz mü? Güzel. Bak görebiliyorsunuz. Şimdi ölçüsü 360 derece olan açıya da ne diyorduk? Tam açı. Tam açı burada da lazım. Çünkü burada yay bulmada falan yararlanabiliriz. Tam açı burada da lazım. Devam edelim. Şimdi biz asıl neye bulacaktık? Çemberle, merkez çemberde merkez açıyla gördüğü yayın ölçüleri arasındaki bir ilişki. Ama ben bunu yine direkt vermedim. Bağıntı sayesinde size buldurmaya çalıştım. Çünkü sizin bulmanız daha önemli ya da unutursanız bağıntı olarak görebilirsiniz. Ama size sorularda artık vereceği için ben sadece dersime bakış açısı olduğunda farklı olduğu için ben öyle yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bakalım nasıl bir şey yapmışız? Nasıl size buldurmaya çalışmışım? Bulunabilecek misiniz? Görebilecek misiniz? Sakin şekilde beraber yapalım. Hemen kalemi de seçelim. Adım. Genelde adım soruları çok soruyorlar artık. Adım adım ya da şöyle düşünelim. Sayfaya ne yapıyor? Yeni nesil sorularda ekrana bir şey giriyorlar. Çıktısı nedir diye soruyorlar. Aynı mantık sorular. Adımları tek tek yapacağım, tamam mı? Bir çember çizin. Tamam çizelim. Bak şuraya bir tane bir çember çizdim. Birinci adımı yaptım. Güzel. Çember çizdiğime göre şöyle yapalım. O zaman merkezini de belirleyelim. Şurası O merkez olsun. Tamam mı? Çemberin merkezi O. Yarıçapını da belirlemek istersek belirleriz. Sorun değil. Yarıçapını da belirleyelim. Sizin için kırmayayım. Şöyle olsun. Şurası da R olsun. R, O, R yarıçap. Tamam. Çizdiğimiz çemberde 360 eş parça ayrıldığında artı iki nokta belirleyiniz. Şimdi şu çemberi çizmişiz ya, 360 tane eş parça ayrıldığını düşünelim. Ayırdığımızda dikkat edin. Bakın ayırdığımızda şu artı iki nokta arası şu olsun, tamam mı? Artı iki nokta. A noktası bu. B noktası bu. Güzel.
Tamam, bunu da ayırdık. Adam dediklerini yapıyoruz. Belirlediğiniz iki noktayı merkeziyle birleştirin. Bakalım birleştirelim bak. Birleştiriyorum, dikkat edin. Şöyle bir birleştirdim. Oluşan şurada bir açı oluştu. Hatta onun rengini değiştirmek istiyorum. Orada bir açı oluştu. Bir de nerede oluştu? Hemen sizin için bak orada. Şurada bir açı oluştu. Görüyorsunuz mu? Karaladım. Bir de şurada bir yay oluştu. Zaten çember üzerindeki şu parça uzunluğuna yay deniyor. Tamam mı? Şu yay demek her zaman. Yayın matematik olarak nasıl gösterir? Bak. Noktalar arasını alıyorsunuz. Noktaları direkt yazıyorsunuz. A, B. Noktaları yazdınız mı? Üstüne Y şu şekilde yapılırsa bu yay demek. A, B yayı demek. Tamam mı? A, B yayını çizdik. Tamam. Bak, belirlenen iki noktayı merkezle birleştirin. Birleştirdiğiniz noktalarda çember üzerinde oluşan açı ile merkezde oluşan açıyı kıyaslayınız. Şimdi nasıl kıyaslayacağız? Şimdi bak kıyaslayabiliriz. Nasıl kıyaslayacağımızı gösteriyorum. Önemli olan zaten bunu göstermek. Bakın. Biz size ne dedim ben size? Tam açı. Tam açı nasıldı? Bakın tam açı şuna tam şöyle olursa tam şu tam açı oluyordu. Yani ölçüsü kaç dereceydi? 360 derece. Bizim çemberde bir tam açı mıdır? Tam açıdır. O zaman biz tam açı 360 parçaya bölersek ne yapmış oluruz aynı zamanda? Bakın yani her artı iki nokta arasını kaç derece bulmuş oluruz? 1 derece. Güzel. Şimdi bak şurada da bir merkezde de bir tam açı var mıdır? Vardır. Sonuçta bakın çember aynı çember olduğu için merkezi şuraya küçük bir çember çizsek de dikkat et, küçük bir çember çizsek de buraya da 360 dereceye böldüğümüzde aynı böleriz. Neden? Birbiri içinde büyümüş çemberler düşünürsek burayı da aynı şekilde böldüğümüzde şuradaki oluşan açı da 1 derecedir. Bak şurayı ayrı çiziyorum. Şuradaki açı da 1 derecedir. Şimdi geldik. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bak şu merkezde oluşan açıya biz merkez açı diyoruz. Yani çemberin merkezinde oluşan adı üstünde bak merkezde oluşuyor. Merkez açı. Merkez açıyla yay arasında bir ilişki var mı? Var bak. Merkez açı kaç derece ise gördüğü yay da o kadar mı? Bunu yakaladım. Peki bize bir değerlendirme sorusu olarak başka bir soru sormuşlar. Çemberi farklı eş parça ayırdığınızda merkez açıyla çemberde oluşan açı arasındaki ilişki değişir mi düşününüz. Ben size bunu söyleyeyim. Değişmez. Buraya 2 derecelik açı. Bakın buraya 2 derecelik yay alsanız merkezde birleştirdiğiniz zaman şurası da yine tam açı olduğu için yine 2 derecelik yay olur. Neden? Çemberler aslında burada bir çember vardır. İç içe düşünün. Şurada da bak bir tam açı vardır. Onun için değişmez. Ama bu bilgiydi. Ama ben size asla bilgiyi ezberletmeyi sevmiyorum. Mantığını oturtmak üzere sorulmuş bir soruydu. Mesela bu soru sorulabilirdi. Şöyle bağıntı soruları sorulabilirdi. Yeni nesil gayet güzel bir soru olurdu. Hangi bilgi elde edilmiştir? Hangi kazanım işlenmiştir? Ya da şöyle bir ifade verirlerdi. Matematik öğretmeni İsmail Önder 7. sınıf öğrencilerine derslerinde şu aşağıdaki işlemleri yaptırıyor. İsmail Hoca'nın dersinde hangi kazanımı işliyor diye sorabilirlerdi. Bak yeni nesil soru. Zor değil.
Olabilir. Onun için ben size böyle bağıntıyı kendiniz çıkarttırmaya çalışıyorum. Güzel bir, farklı bir bakış açısı oluyor. En azından ne yapmak istediğini, nasıl olduğunu yorumlayabiliyorsunuz. Unutursanız hayatınız boyunca unutmazsınız. Ben dersime mantık, akıl yürütme olarak bakıyorum. Onun için farklı bakış açıları lazım. Şimdi bu kadar yaptıysak gelelim notumuzda yazalım artık. Şuraya da ben size not yazayım. Mavi kalemle yazmayayım da kırmızıyla yazayım. Çünkü notlar kırmızı kalemle yazılır genelde. Not. Bir çemberde, bakın şu not olarak da en sonunda yazıyorum zaten. Bir çemberde merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Şu not olarak yaptı. Şöyle de bir parantez, yani bulut için alalım ki farklı bir not olduğunu görün. Ben aslında bu notu direkt verebilirdim ama vermek istemiyorum. Çünkü matematiğe farklı bakmanızı istiyorum. Matematik artık eski matematik değil. Yeni nesil sorular var. Onun için de her zaman farklı bakmanız, farklı düşünmeniz, pratik düşünmeniz, sorularda adam bize ne istiyor düşünmeniz lazım. Tabii onun için de 5. sınıftan itibaren yeni nesil soru çözmeniz gerekiyor. Yeni nesil. Bak üzerinde duruyorum. 5'ten itibaren. Şimdi geldik. Bizim asıl amacımız neydi? Ben dersin başlangıcında size söylemiştim. Ne demiştim? Bir çemberde merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Bunu işleyecektik. Ama ben size ne yaptım? Bakın size ne yaptım? Bir adım adım işledim. Mesela ben bunu derste etkinlik olarak yapabilirsiniz sevgili öğretmen arkadaşlarım. Verirsiniz adım adım. Kazanım değerlendirme olarak yapabilirsiniz. Biz bunu üniversitede çok yapıyorduk. Öğretmenimiz bize not anlatırken yapabiliyordu. Yapabilirsiniz. Güzel bir farklı yaklaşım. Tabii yapmak isteyenler olabilir. Ama bunu yapmak için zaman kayboluyor. Biraz da öğrencilerin altyapısı güzel olması lazım. Şimdi biz bu kazanımla ilgili birkaç tane kazanım değerlendirme sorusu çözeceğim. Bak kazanım değerlendirme sorusu çözeceğim diyorum. Kazanım değerlendirme deyince ne anlıyorsunuz? Konuyla alakalı gördüğümüz bilgileri. Gördüğümüz bilgileri çözeceğiz, tamam mı? Kazanım değerlendirme demek o. Hemen şuradan seçip sizin için paylaşıyorum. Ha ben kazanım değerlendirme sorularını seviyor mu diye sorarsanız ben çok sevmiyorum. Çünkü neden? Yeni sorularla çalışmaya başladıktan sonra kazanım değerlendirme soruları insanın çok ilgisini çekmiyor. Neden? Kolay oluyor. Gördüğünü anlatma şeyleri oluyor. Onun için çok pek çekmiyor. Şimdi bakalım. İlk önce birinci soruyu çözeyim, sonra ikinci soruyu çözeyim. Hatta onun için biraz soruyu size büyüteyim. Bazen sıkıntılar olabiliyor, fark etmiyoruz. Çünkü videoda sıkıntılar olabiliyor. Onun için büyüttüm ve soruyu da aşağı çektiğim zaman olmuştur bu iş. Güzel.
Şimdi birinci soruyu çözeceğim. Bak. Ben size ne dedim? Bak çap. Şurası bak çapsa ne olur zaten? Doğrusal olur. A, B noktaları doğrusalsa burada doğru açı var demektir. Ben şunu bilebiliyorum buradan. Bak şurada bir doğru açı var. Doğru açının ölçüsü kaç dereceydi? 180 derece. Ben size bunun doğru açının ne olduğunu dersin başında gösterdim mi? Gösterdim. Neden? Kullanacağım bilgileri dersin başında gösteririm. Hatırlatırım. Çünkü zorluk yaşamasın. Öğrenci ne demek istediğimi zorlanmasın. Konuyu daha iyi anlatmak için. Öğrenci de daha iyi konuyu kavraması için gösteririm. Bakın o zaman ben şunu buldum. Birinci onu bulduk. Boş verin onu, ilk önce şunu yapalım. Bak KA yayı. Merkez açı 87 ise gördüğü yayın ölçüsü de bakın gördüğü yayın ölçüsü de neydi? Merkez açıya eşitti. Burası 87 derece diyebilirim. Doğru mu? Tamam, güzel. Bunu yaptım. Başka yol şöyle yapabilirim. Bak şuradan bakın. Bakın. Şuradan kesilmiş tam ortadan çap demek. Çemberi ikiye eş parçaya ayırır. Ben bakın şurada çember 360 derece olduğuna göre şurası yarısı olduğuna göre 360'ın yarısı kaç? 180 derece. O zaman bakın şu çizdiğim BA çemberi aynı zamanda yarım çemberden ilerleyen yıllarda görürsünüz. Ölçüsü bakın çevresi ölçüsü ne olmak zorunda? 180. 87 derecesi buradaysa geriye kaç derece kalır? 93 derece. Bak o zaman ne demekmiş? BK yayının ölçüsü 93 derece. İlle böyle mi yapılır? Farklı çözüm yolları var. Çünkü her zaman bir yolla çözüm yapmayı hiç sevmem. Çünkü neden? LGS'de öğrencilerimin zorluk yaşamaması için farklı çözüm yolları göstermek istiyorum. Farklı çözüm yolları gösterdikçe ve farklı bakış açıları kazandığına da inanıyorum. Buradan yapabiliriz. Tamam. KA yayını biz kaç derece dedik? Merkez açıyı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti 87 derece. Bak şurası doğru açıydı. Geriye kaldı 93 derece. Bak şu O, B, O, K. Şurası merkez açı mı? O zaman BK yayın ölçüsü merkez açı gördüğü merkez açının ölçüsüne eşitti. Bakın şöyle düşünün. Şöyle çizerseniz nasıl hangi merkez açı İsmail Hocam derseniz. Bak şöyle açı oluşmuyor mu? Açı gibi düşünün. B, O, K. Bak nereye görüyor? Nereye tarıyor? B, O, K açısı nereye tarıyor? Bak şu yayı tarıyor. Görüyor musunuz mu? O zaman burası da kaç dereceymiş? 93 derece. Devam edelim. Diğer soru. OB çap demek. Bak burada OB'nin çap demesinin mantığı. Siz şunu düşüneceksiniz. B, O arası 180 derece. Yani doğru açı demek. Tamam. Buradan yararlanabiliriz. O zaman şöyle yapabilirim. Bak. LO'ya 40 derece. KL'ye 60 derece topladım. 80, 100 derece. O zaman buraya 80 derece mi kaldı? Güzel bak. KB yayı kaç dereceymiş? 80 derece. Bize ne diyor? BAK. Ha şu an bak ne diyor? BK yayının gördüğü merkez açı kaç derece diye soruyor. Bak şunu çizersem ne oluyor? Şunu şu şekilde çizdim. Çok kötü çizdim. Bak şu şekilde çizersem ne demek? Bak şu açı ne demek? BK yayını görüyor. BK yayını gördüğü merkez açı kaç derece diyor? 80 derece diye yapabiliriz. İleride ama böyle mi yapmak zorundayız? Hayır. Bu sefer de şöyle de yapabilirsiniz. Bakın ne yaparsınız? İç açılardan gidebilirsiniz. Matematikte bir sorunun farklı çözüm yolları vardır. Hangisi aklınıza geliyorsa onu yapın. İlle kasmayın. İlle bu şekilde olacak diye bir şart yok.
Bazı sadece formül soruları gerekiyor. Onlar hariç, tamam mı? Normalde bir sürü soru çözüm yolları vardır. Önemli olan artık düşünmeye bakın. Bak LAO. Bu LO yayının gördüğü merkez açı mı? O zaman açı şunu görüyorum ben. Yayın uzunluğu 40 derece ise, yayın uzunluğu 40 derece ise o zaman A açısı LAO açısı da 40 derece. Bu bir. Güzel. Bak KL yayı 60 derece. KL yayının gördüğü merkez açı KAL. O zaman şu KAL açısı da kaç derece? 60 derece. Bu güzel. Bak şurada bir doğru açı oluştu. 180 derece. O zaman buraya kaç derece kaldı? 60 40 daha 80. 180 olması için 60 40 daha 100. 180 olması için buraya 80 derece. Bak o zaman BOA açısı zaten açıyı sormuş. Ne yaptık? 80 derece diye söyledik. Devam edelim. Bir tane daha soru vardı. Hemen sizin için onu da seçeyim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü sıkıcı olduğunu biliyorum. Biz bile bazen video izlerken uzun videolar sıkıyor. Önemli olan kısa, öz ve verimli olması videonun. Ona dikkat ediyorum. Neye dikkat ediyormuşum? Kısa, öz ve verimli olması. Önemli olan size faydalı olmaya çalışıyorum. Hemen şu videoda şurasını biraz büyütelim. Bakın bu sefer de merkez açı verilmiş. Tam tersi soruyor. Aynı mantık kazanım değerlendirme sorusu. Hemen çözebilirim. Bak. A, O, B. A, B. Bu ne demekti? Yay demekti. A, B yayının ölçüsünü soruyor. O da zaten bak merkez açı verilmiş demek. Güzel. O zaman AB yayının ölçüsü neydi? Gördüğü merkez açının ölçüsüne. Gördüğü merkez açının ölçüsüne. Gördüğü merkez açı kaç derece? 38 derece. O zaman AB yayının uzunluğu, uzunluğu derken yanlış olur. Yayı 38 derece. Devam edelim. Bak bu sefer de bazen yayı verip merkez açıyı sorabilirler. Biz bunların hepsini yaptık. Yaptım. Ama bunları da kısa olarak bir yapmak istiyorum. Bak KL yayı 102 dereceymiş. O zaman bak yay uzunluğunu vermiş. Yayın uzunluğu kaç derece olduğunu vermiş. Yay uzunluğu dersem yanlış olur. Yayın uzunluğu kaç derece olduğunu vermiş. Merkez açıyı soruyor. O zaman bak KOL 102 derece görüyorsa o zaman merkez açı kaç derece olmak zorundaydı? 102 dereceydi. Peki sevgili öğrenciler. Bir sonraki videoda bunlarla ilgili yeni nesil soru çözmeyi düşünmüyorum. Tabii sonra düşünüyorum. Niye? Şimdi çemberleri hepsini bitirip oradan sonra yeni nesil harika güzel sorular çözmek istiyorum. Görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.